Mutlu olmanız için size bir ipucu vereyim mi? Değerinizi bilmeyen insanları unutun. İhmal edilen her şey ölür. Ertelenen şey ertelendikçe daha da uzaklaşır. Söylenmek isteyip de söylenemeyen sözler kalpte yük kalır. Yürünmeyen yol birikir. Her şey yerinde ve zamanında güzeldir. Vicdan barındıran bir el, içinde merhamet olan bir yürek ve gülüşünde samimiyet taşıyan bir yüzden daha güzeli yoktur. Bazen insanlar güzeldir. Görünüşleriyle değil, söyledikleriyle değil, olduklarıyla. İnsan önce iyi niyetinden kaybeder, sonra da iyi niyetini kaybeder. Toprağa bastığınızda bile izi kalıyor. Kırdığınız kalp de kalmaz mı sandınız? Her çıkmaz sokakta yol gösteren, yorulunca rahmetiyle dinlendiren Allah'a hamdü senalar olsun. Neyi konuşursan o çoğalır. En çok hastalıktan bahsedenler en çok hasta olanlardır. Şükredenler nimeti çoğaltır. Düşüncelerini değiştirirsen hayatını değiştirirsin. Sahip olduğun bakış açısı hayat kaliteni belirler. Hayat dediğin bir yansımadır. Ne ekersen onu biçersin. Ne söylersen onu duyarsın. Yargılarsan yargılanırsın. Yapıcı olursan kazanırsın. Yıkıcı olursan yıkılırsın. Sen insanlara nasıl bakarsan insanlar da sana öyle bakar. İnsanları olduğu gibi sevin. Değiştirmeye, şekle sokmaya çalışmayın. Herkesin bir yapısı, bir kişiliği vardır. Fabrika ayarlarını kurcalamayın. Sadece sevin. Allah'ın yarattığı her şey güzeldir. Sevmek erdemdir. İnsan olmaktır. Sevmek hayat yolunda kendini bulmaktır. Hayat denen bu yolda kaybolmayalım, insanlığımızı bulalım.
Yoksa toptan yok olacak insanlık. Saygı, sevgi. Uzaktan ama candan sevgi. Herkeste var olan, herkese, tüm insanlığa lazım olan sevgidir. Sevmek olduğu gibi kabul etmektir. Sevmek değiştirmek değildir. İstediğin şekle koymak, şekil vermek değildir. Yaradan ne güzel yaratmış. Her şeyi olduğu gibi sevmek lazım. İnsanlar doğrudur, sen doğru isen. Doğruluk bulunmaz, sen eğriysen. Maharet güzeli görebilmektir, sevmenin sırrına erebilmektir. Cihan alem herkes bilsin ki şunu, en büyük ibadet sevebilmektir. Allah karşımıza iyi insanlar çıkarsın. Gönül yıkan değil, gönül yapan dostlar versin. Mutlu sabahlar. Başarı bir seyahattir, hedef değil. Mutluluk gidilen yolun üzerindedir, yolun sonunda değil. Yolun sonunda olsa ona varıldığında yol bitmiş ve vakit de geçmiş olurdu. Mutlu olmanın zamanı ise bugündür, yarın değil. Bu dünyadan bize kalacak olan gözümüzün gördükleri değil, gönlümüzün duyduklarıdır. Kalpler iyilikle kazanılır. Senin mucizen sensin. Yolculuğunu kendi içine yap. Kendi gönlüne. Kendini ara, kendini bul. Hakkın istediği gibi bir kul ol. Gönlünü dikenlerden temizlersen sonsuz gül bahçelerine ulaşırsın. Dediler ki, gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Dedim ki gönüle giren gözden ırak olsa ne olur? Hayatınıza giren herkes değerlidir ama herkes özel değildir. Saygı hepsine, sevgi layık olana verilir. İnsan seviyorsa iki şeyi asla yapmaz. Aldatmaz ve ağlatmaz. Çünkü aldatmak insan onuruna, ağlatmak ise insan yüreğine yapılmış en çirkin saldırıdır.
Eğriyi kendinde arayan doğruyu kalbinde bulur. Kimseye kendinizi hatırlatmak için uğraşmayın. Sizi seven her durumda arar, sorar. Sen hayatı seversen hayat da seni sever. Mizana konan ameller arasında güzel ahlaktan daha ağır gelecek hiçbir şey yoktur. Sabreyle gönül, sabırsız olma. Cümleyi kendine yar eden vardır. Darda kaldım diye umutsuz olma. Yok iken dünyayı var eden vardır.